Böyle uğraşacağınıza demir yaptırsaydınız ya keşke.
Sana ne be?
Ferdi! 2 dakika bakar mısın? Ferdi!
Geliyorum Gülbahar.
Ama sen iyice delirdin artık.
Delirttiler Gülbahar. Biz orada mışıl mışıl uyurken bunlar o gıcık apartman boşluğunda camdan cama pişirmişler işi.
İyi de evi satıyoruz. Ne gerek var durduk yere şimdi işe masrafa?
Satılıncaya kadar burada oturacağız Gülbahar. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Alo. Affedersiniz avukat bey, ben size neye yoğurt diyeyim ya? Bakın ben 5 kuruş istemiyorum. Onların da 5 kuruşunu istemiyorum, tamam mı? Bir an önce bitsin bu ortaklık kardeşim.
Gül! Hemen buraya gel. Gül!
Vallahi delirdi bunlar. Evleri sattılar, birbirlerini sattılar. Ortada hiçbir şey yokken ortaklığı da bitirdiler. Şimdi de Ferdi abi havalandırmaya duvar ördürür. Ben şimdi kiminle konuşurum? Pe!
Mehmet Ali, kim ölmüş bilin?
Kim ölmüş be? Öyle deli deli gülme Allah'ını seversen de korkutma beni.
Kıbrıs'ın ünlü mafya babası ve kumarhaneler kralı Katagopyalı Kamil evinin bahçesinde beyin kanamasından gitti gider bir gözleri sürmeli Mehmet Ali.
Allah! O zaman bizim hiç kimseye borcumuz falan kalmadı. <laughs> Delirgandan gece geçtim, soyundan içtim. Badem gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim.
Oh. Aman tekmeledi gene. Of. Dur be oğlum da 2 dakika sevinelim yahu.
O da heyecanlandı. Anasıyla babasıyla dans etmek ister. <laughs>
Bozdum ortaklığı. Bana ters gelen durumlar oldu, bozdum. Yani velhasıl kelam şimdi bana iş lazım. Ne iş mi yaparım? Ne yapacağım oğlum, ben tırcıyım, ben tır kullanırım ya. Tamam, yaşımızı biliyoruz. Saçımı boyarım, spor yaparım. Bana bak Haşmet. Yarı fiyatına da çalışırım.
Görüyorsun değil mi başımıza gelenleri? Güzelim evimizi satıp küçücük bir eve çıkacağız. Artan parayla da artık geçinmeye çalışacağız. Sonra baban saçlarını boyatıp tırlarla yarı fiyatına dolaşmaya başlayacak. Neden? Senin yüzünden. Sırf senin kendini bilmezliğin yüzünden.
Kızım sen niye olmayacak duaya amin diyorsun? Ha? Şu anda eniştemin saçını boyatacak olması bile komik gelmiyor.
Gülbahar. Onun ne işi var burada?
Annem çağırdı, annem.
Bak hala bağırıyor. Parçalarım seni be! Parçalarım seni! Parçalarım!
Tamam tamam hayatım tamam. Sen bir gel, sen bir dışarı çık gözünü seveyim ne olur bir hava al dolaş kendine gelirsin. Bak hem kendine yapıyorsun hem bize yapıyorsun ne olur hayatım be.
Ya ben bunu yine parçalarım be!
Parçalarsın, parçalarsın.
Parçalarım!
Parçalarsın, akşama parçala, akşama parçala. Daha rahat olur. Hadi ben de bir nefes alayım. Vallahi şuraya bayılıvereceğim yine ha. Hadi hadi hayatım, hadi canım.
Var bir de seninle uğraştırma beni ha.
Tabii nefes al sen, bir dolaş, bir hava al. İyi gelecek bak, iyi. Ay çok şükür. Şu dört duvara bir nur doğsun ya. Oh.
Abla, yalnız bu eniştemin saç boyası işini kuaförde mi yaptırırsınız, sen evde mi halledersin?